Merhaba arkadaşlar, ben Gamze. Bugün size evde boş vakitinizi değerlendirebileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Codemonkey, öğrencilerin herhangi bir ön bilgi gerekmeksizin gerçek bir programlama dilinde kod yazmayı öğrendikleri eğlenceli ve eğitici bir oyun ortamıdır. Burada hem kod yazacağız hem de oyun oynayacağız. Bu siteden bahsetmek istiyorum öncelikle size. Bu site ücretli bir site ama 14 gün size deneme süresi veriyor. Bu 14 gün içerisinde kendinizi ilerletebilirsiniz gayet de. Eğer hoşunuza giderse satın alıp şey yapabilirsiniz. Bunun iki ödeme stili var. Eğer tek bireysel olarak alacaksanız aylık 5 dolara denk geliyor. Fakat sınıf olarak alacaksanız daha uygun fiyatlara görüşebilirsiniz. Daha önce bunu yapmak için daha önce bir kodlama eğitiminizi almanıza hiç gerek yok. Buradan başlayalım. Ne kadar basit olduğunu siz de göreceksiniz. Ben üye oldum ve birinci levelden başlıyorum. Bir hikayeye dayalı olduğu için gayet de sürükleyici. Muzumuzu almaya çalışacağız. Burada bize step dediği kaç adım atmamız gerektiği ve 15, yani step 15, 15 adım at. Çalıştırıyorum ve muzu yakalıyorum. Gördüğünüz gibi en basitten başlıyor ve bunu ileri kata kata çok daha fazla kod yazma, kod satırlarına gelecek. Step 10 demiş. 10 adımda biz varamayacağız. Burada cetvelimiz var. Fakat şu an açık değil herhalde. Kullanamıyoruz. Buradan muzumuza 15 adımmış. Buraya geliyoruz ve 15 yazıyoruz. İlk birkaç bölüm burada size gösterecek. Daha sonra bunları verilen haritada sizin kullanmanızı isteyecek. Evet, cetveli şimdi kullanmamız gerekecek. Buradan buraya 19.
Buraya 19 yazacağız. Altında banana yazdığımız için biz puanlarımız eksiltti. Biz bunu siliyoruz ve tekrardan çalıştır diyoruz. Şimdi puanlarımız tam oldu. Burada sol ve sağ kodlarını kullanmamız istiyor. Turn bildiğiniz gibi dön, left sol, right sağ. Sağa döneceği için maymunumuz left yerine, pardon, right yazıyoruz ve çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi iki satırda yazdık bunu. İlk önce sağa dönmesini, daha sonra da ilerlemesini istedik. Yazdığımız kodların burada butonları da var. İlk önce sola döndürmüş zaten. Daha sonra kaç adım olduğunu ölçelim. 12 adımda varıyormuşuz. Step 12. Her bölümde bize bir şey katarak, eski bilgilerimizi kullanarak bizden kod yazmamızı istiyor arkadaşlar. Çalılıklardan yürüyemeyeceği için ne yapacağız? İlk önce sola döndürmüş, 5 adım attırmış. Bakalım maymunumuz sola dönüp 5 adım attığında buraya geliyormuş. 6 adım atarsa, hatta 7 adım atarsa buraya gelecek. Biz onu 7 adım yapalım. Daha sonra 7 adımdan sonra buraya kadar 14 adım sanırım. 14 adımdan da muza 6 adım. Buraya döndük, geldik ve sağa döneceğiz.
14 adım, pardon, turn'u unuttuk. 14 adım atacağız. Sonra tekrar sağa döneceğiz ve 6 adım atacağız. Bir deneyelim. Aa, olmadı maalesef. Cetveli kullandık. Cetveli kullandık fakat olmadı. Silelim kod satırlarımızı tekrardan. Buradan buraya 14 adım atacağız. Buradan da buraya 14. Sola dönüp 14 adım atacağız. Sonra sağa dönüp ay diyoruz. 14 adım atacağız. Bakalım böyle olacak mı? Aa, bir adım atla geç kaldık. <laughs> Burada istediğiniz kod satırını deneyebilirsiniz arkadaşlar. Deneme yanılma yoluyla elbet siz de en sonunda sonuca varacaksınız. Muzu toplayacaksınız. Şimdi bize gereken kodları verdi, öğretti. Tamamen en baştan bizim kod yazmamızı istiyor. İlk önce cetveli alalım. Muzumuzu, maymunumuzu karşıya geçirmeliyiz. 4 adım atacağız. Buradan burası 16 adım. Buradan burası da 4 adım. Geri koyalım cetvelimizi. İlk önce sola dön. İlk önce döndürme turn yazıyoruz tabi. Sola döndürüyoruz. 4 adım attırıyoruz. Sağa döndürüyoruz. 16 adım attırıyoruz. Tekrar sağa dönüyoruz. Ve 4 adım atıyoruz. Bakalım olacak mı? Evet. Böylelikle siz de aşama aşama kendinizi geliştirebilir. Üstüne koya koya kodlama bilginizi geliştirebilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğerki videoda görüşmek üzere.